Bir babanın, annenin çocuklarına, torunlarına zekat vermesi mümkün değildir biliyorsunuz. Ya da bir evladın babasına, annesine, dedesine, ninesine, yani usul ve furu diyoruz biz buna. Yukarıya doğru kan bağı olan anne, baba, dede, nine yukarı daha varsa, aşağıya doğru yine neslin devam ettiği çocuklar, torunlar, onların çocukları, bunlara zekat verilmez. Niye zekat verilmez? Bunlar efendim mesela yegenimiz var, amcamız var, teyzemiz var, dayımız var. Onlardan daha mı uzaklarda yegenimize, amcamıza, dayımıza, bacanağımıza, görümcemize, eltimize, aklınıza ne gelirse bunların hepsine verilebilir. Hatta fakirlerse onlardan başlamak evladır. Niye onlara veriyoruz da öz çocuğumuza veremiyoruz? Öz torunumuza veremiyoruz? Niye amcama veriyorum da babama veremiyorum? Niye teyzeme verebiliyorum da anneme veremiyorum diye bir soru aklımıza geliyor mu? Gelmediyse ben getirdim şimdi aklınıza. Niye veriyoruz? Çünkü anne babanın hakkı zekattan önce gelir. Evladın hakkı zekattan önce gelir. Bir adam zekat vermekle mükellefse onun anne babasının fakir olması mümkün değildir. Sen zekat verecek kadar zengin olacaksın, annen zekata, baban zekata muhtaç olacak kadar fakir olacak. Bu olabilecek bir şey mi? Sen zekat verebilecek kadar zengin olacaksın, çocukların, torunların zekat alacak kadar muhtaç olacak. Bu olabilecek bir şey mi? Bu mümkün değil. Yani kişi annesinin, babasının, dedesinin, ninesinin, efendim çocuklarının, torunlarının ihtiyaçlarını karşılayacak, ondan sonra malını bakacak, zekata tabi ise onların ihtiyaçlarını gördükten sonra elinde kalan mala bakacak, ondan sonra kalan mal zekat miktarındaysa, nisap miktarındaysa ondan zekat verecek. Dolayısıyla anneye, babaya, dedeye, nineye, çocuğa, toruna zekat verilmez fetvasını yanlış anlamamak lazım. Bunlar zekata layık değiller, efendim kendi diğer akrabalarımızdan daha uzaklar gibi bir değerlendirme yapmamak lazım.